Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin izâ vekab ve min şerrin neffâsâti fil ukad ve min şerri hasidin izâ hased. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Sadakallahul azim.
Evet, Allah hayırlı mübarek eylesin. iki Haziran iki bin yirmi iki Muhammed Ali Bezci hafızlığını inşallah tamamladı. Rabbim lafzın hamili, mananın amili olabilmeyi nasip eylesin kendisine. İnşallah bu kadraja giren yavrularımıza da hayırlısıyla en kısa zamanda hafızlığı Rabbim nasip eylesin onlara da. Bir ömür boyu yürüyen Kur'an olabilmeyi Rabbim hepinize, hepimize nasip eylesin. Ahirette Rabbimizin sevdiği, gir kulum cennetime dediği kullardan olmayı bizlere nasip eylesin. Bu Kur'an-ı Kerim'i inşallah yaşamayı, üzerinde en güzel şekilde taşımayı bizlere nasip eylesin Rabbim. Ve ahirette ailesine de taç giydiren kullardan olabilmeyi hem Muhammed Ali'ye hem de hepinize Rabbim nasip eylesin. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.